Tabii sizinle beraber Brawl Stars oynuyoruz. Brawl Stars'la beraber sizinleyiz beraber. Bay bay. <laughs> Kapatıyorum. <laughs> Bitti. Video bitti. Video bitti. Hadi bak. Şimdi oynayacağız. What? Videonun başında mı? Hemen kamera git. Kamera gitti. Kamera gitti. Aman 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 oynayamıyoruz. Brawl Pass'i bitirdik, 10 yaptık. Brawl Pass'i bitirdik ve 10 kademeye geldik. Bakın 10 kademe. Şaka şaka. Buraya kadar geldik. <laughs> Buraya kadar geldik. Ben bir eskiden tam oho
Cumartesi akşamı Kanal D'de başlıyor.
buradaydık. Birincideyiz. Ama şimdi artık buraya 10 kademeden buraya kadar geldim. Yani bir kademeden daha. Ben şu an yatıyorum. Kafam karık. Kırık oldu kafam. Kafam şu an böyle kırık. Böyle nasıl oynayacağım ben? Leon! Ben Brawl Pass'i aldığım için ben Brawl Pass'i aldım aslında. Aldığım için bu böyle bir isim etiketim oluştu. Böyle bir şey aldım.
Asım'ı alacaksınız. Nuri'ne karşı Asım. O kadar basit.
Lan bunun başında mı? Ya lütfen ama. Lan dur. Kapat.
Gez.
Dur lan.
Sakın beni oyalamaya kalkmayın. Çok pişman olursunuz. Artık eminiz. Asım hala yaşıyor.
Peki Civan'ın isteği ne olacak? Sahiden kardeşini teslim edecek miyiz ona?
Ay yazık oldu şimdi. Bakın şu an dördüncü olduk ve 4 mü?
İki emniyet müdürü karşılamaya gelmiş.
Bu 4 olmaz. Dur. Yeni karakter, yeni karakter. Yok ya. Yeni karakter yine mi gelmemiş? Bu ne? Bak. Gelmedi. Bak bir de şurada bir şey gördüm. Spike'ın çorabı var. Bu buranın başında tam.
Bak. Burada Spike'ın çorabı var. Niye var? Sence? Sence niye var burada? Burada Spike'ın çorabı niye var? Burada niye Spike'ın çorabı var? <laughs> Kupa yolunu da al altta gidersen o zaman o da Spike'ın çorabı al sana. Spike'ın çorabı. Lan bu ne? Şu an kutuları mı açmak istiyorsun? Hayır. Ben bunu 100 kutu yapacağım. 100 kutu yapana kadar oho yaşlı dede olur. Olayı yapana kadar. Onu ya. Ben bu çimende mi saklanacağım? Niye burada şey var ki? Bu Brawl Stars oyununda mı oynayamayacağız? Hiç sadece PUBG mi oyun mu oynayacağız? Sadece Minecraft mı? Minecraft'ta Game Mode 1'e geçmeyi biliyorum. Her şeyi biliyorum. Sen nasıl ölersin lan? Manyak herif. Sen bittin lan. Öldüreceğim yine. Bunu oynamayalım bence. Bu da çakma Brawl Stars işte. Çakma Brawl Stars. Kanka ay. Size diyorum size. Bakın. Bir şey söyleyebilir miyim? Bunu terse çevirsem ne olur? Nasıl gözüküyor? Terse çevirsem şöyle. Nasıl oluyor? Hala böyle oluyor. O zaman böyle olsun. Daha iyi olur. Böyle daha iyi olur. Sadece böyle buraya görmüş olur. La böyle değil. Olmadı ya, dur. Ya ben şöyle yapmak istiyorum. Abicim.
Kaynaklarımızın sürdürülebilirliği,
Abi siz artık abi diyeceğim. Çünkü siz abisiniz. <laughs>
kendi kendimize yetebilmeyi konuşmanın
5 yaşındayım çünkü ben daha.
zamanı gelmedi mi?
Ya da 6. Evet, 6 yaşındayım. Unuttum yaşımı. Unutan birisini gördüm mü yaşını unutuyor.
Güncelliyorlar. Efendim bu dört partide
Pay alıyor. Kaçak bahisteki milyarlarca liralık yasa dışı para trafiği Papara hesapları üzerinden gerçekleşiyor. Papara her işlemden %3,4 komisyon alıyor. TV100 Fethullahçı terör bağlantılı Papara'nın yasa dışı bahis işlemlerinde kullanılan güncel
Yine mi kaybedeceğim sence? Kazanmaya çalışacağım işte.
Bahis çeteleri Papara üzerinden işlem yapmaya devam ediyor.
Tamam, bu sefer iyi oynuyoruz. Bu sefer iyi ama.
Demiyor. Ancak yasa dışı bahis çeteleri Papara'daki hesapları kullanarak kirli işlerini sürdürüyor.
Bu sefer iyi. Çok iyi oynuyor şu an. Bu sefer iyi.
Kimse TV100
Aa, 4 mü? 4 ise bizden ya abi.
üzerinden milyarlarca lirayı transfer ettiği güncel hesaplara ulaştı.
Bizden. Biz öldürürüz.
İşte yasa dışı bahis ve kumar çetelerinin FETÖ bağlantılı Papara'da kumar ve bahis oynatmak ve oynamak için kullandıkları 12 Kasım tarihi güncel hesaplardan bazıları. Atilla U, Funda A, Erdinç
Abi. <laughs> Abilerim. Bu nerede? Durma. Oha, orada mı saklanıyordunuz?
Sıkıntılar lütfen yaşanmamalı.
Manyak herifler.
Gerisini bilim halleder. Sağlık bilimi son dönemlerde artan tecrübe ve güçlenen alt
Tamam. Bu sefer iyi. Bu sefer iyi oynadık ya. Ama böyle yaparak oynuyorum. Ha, farkında bile değil mi? 11. Arkadaşlar bu videonun sonu mu olsun ya? Ama çok çekmedik ki. Kaç saat çektik? 10 saat. Bakayım saat kaç olmuş? 9 1 8 9. Benim numaram kaç? 9 1 8 9. 9 1 8 9. Ay 1 2 13 99. Böyle bir numara. Anlayamadınız değil mi? Anlamayın zaten. Babam izin vermiyor ki. Zaten. Babam izin verseydi gerçeğini söylerdim. Manyak. Yeter mi? Ya bu tar ya. Bu tar, bu tar. Bu tarsınız siz. Siz resmen bu tarsınız lan. Siz bu tarsınız. Dur lan. Oynayamıyorum. Lan bu ne? Ben bunu sevmiyorum. İşte bunu sevmedim ki. Bunu sevmedim işte. Ya oynamayınca böyle oluyor. Lütfen oynasana mal. Telefon koyuyorum da acıyor durum. Brawl Stars açılıyor, günler iniyor. Biliyor musun yeni karakter gelmiş, şaka yaptım.
Bana niye böyle yaptınız? Ölüyorsun, kaç. Küçük bey. Küçük beycik. Bay bay küçük bey. Bey küçük bey. Bey küçük bey. Bey küçük. Ben kazanayım, size de göstereceğim. Tamam. Tamam, buraya saklanmak için. Buraya saklanmak için.